Hı.
Selam. Bugün kuzenimin oyununu ben seslendireceğim. Evet, oyuna girdik. <laughs> Açılmasını bekliyoruz.
Rana ne gülüyor? Table.
Evet, şimdi oyuna girdik. Oyunu izleyeceğiz ama izleyemiyoruz. Kaç kişiyiz kim bilir. Masum çıktık.
Masum.
Evet, yürüyoruz. Mutfağa gidelim, yemek yiyelim.
Ya kim geldi? Hı.
Evet, bir şeyler yazıyoruz. Yazamıyoruz. Ama yazdık ama yazamıyoruz. Evet, oyuna başladık. Yürüyoruz.
Sapık totomu mu?
Evet. Şu an yürüyoruz. Evet, paracıklar, paracıklar. Birileri ölmüş burada.
Aha. Bunlar neden böyle? What the hell? Oh my god.
Çok komik bir şaka değil.
Selamün. Dur, biri geliyor.
Evet. Şerifi bulduk, katili bulamadık. Katili bulduk. Kaç. Bastık, vallahi bastık.
Katili de bulduk.
Şerif öldü.
Katili de bulduk, şerifi de bulduk, masumu bulamadık.
Masum biziz zaten.
<laughs> Ama kendimizi bulamadık çünkü -0 IQ'yuz.
Evet, öldük ne yazık ki. Yani oradan çıkacağını bilmiyorduk.
Yazık ki.
Neyse, bu bir saniye. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kısa bir video yaptık. Görüşmek üzere. Bye.